Arkadaşlar babamın kolu ağrıdı, o yüzden ufak bir kesinti oldu. Ee, bir de ben burada babamın ağrısı, kol ağrısını geçmesini beklerken birkaç şey yaptım. Kestiğimiz için özür dileriz. O zaman bu leveli de geçelim.
Devam edelim. Oo, çözmüşsün sen burayı ben dinlenirken. Oo. Tamam.
Hepsi planlanıldı.
Hepsi planlandı. Evet, karşıya geçti. Harika. Şimdi oo.
Bir sürü deneme yaptım baba.
Ve işte bu kadar.
Ben buradaki ağırlığı bir şey buraya kadar denemedim ama buradaki ağırlık umarım çöktürmez dedim.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Bu level sanki biraz kolay gibi. Sence?
Hmm.
Saplama.
Remember that vehicles remain in this portal through the portal.
Araçların bir portaldan geçerken aynı hızla ilerleyeceklerini unutma. Gördüğün gibi ortadaki duvarı aşabilmesi için epey süratli olması gerekecek.
As you can see, it will need a lot of speed to hurdle the middle wall.
Tamamdır abi.
The Enrichment Center would like to remind you that the entire vehicle must reach the exit to earn a positive mark in your testing record.
Güçlendirme merkezi test kaydında bir artı işareti olabilmesi için tüm aracın çıkışa ulaşması gerektiğini hatırlatmak ister.
Ben bunun aynı sesi çıkarayım mı? Bak güzel konuşsun.
For other critical testing anecdotes, please refer to the Library of Best Practices, which is now available to you effective immediately.
Bak benziyor mu? Ben ses taklidinde bayağı iyiyim bu arada.
Aynısını yaptın. Sen çok iyisin bu ses taklidinde.
And you. Önce buna bir güçlendirmesi bayağı iyiymiş buranın.
Evet.
Hı. Bunu geçince bunu aşağı göndermek istiyorum.
Ama öyle aracımız o yol... Ha, sen oraya destek yapmak için yaptın onu.
Hayır, koptu.
Evet, destek vermen lazım.
Ha, bir sürü denesek mi? Bak bak biz buradan gideceğiz. Bu portala geleceğiz. Buradan gideceğiz.
Üstteki portaldan üstteki portaldan çıkacağız. Peki oradan çıkınca nereye gelecek o araba?
Buradan gelecek. Şuraya gelecek.
Bak şu
Bak düşünce buradan direkt gelsin diye plan kurdum.
oradan karşıya kadar fırlar mı araba?
Vallahi ben kolay dedim, zor çıktı.
Bu çok zor bir level bence. Bu yol böyle çöker. Olmadı o üçgen.
Farklı deneme yapmamız gerek. Böyle olacak mı ya? Yok, bir de boğuluyor.
Şimdi önce bir ilk aşamayı tamamla da ondan sonra bak ki tamam, orayı güçlendirdim mi o iş tamam. Bir yolu test et.
Tamam, burası tamam.
Tamam, arabayı bir sür bakalım karşıdaki portaldan çıkınca nereye kadar fırlayacak. Ha, hızını kesmemesi için babacığım bak şuraya çarpıp
Oo. Bu, bu araba ölmedi bu arada.
bir arada babacığım bak şu en altta bir tümsek gibi bir yükselti oldu ya. Yani araba hız, o son yaptığın şeyleri sil. Heh. Şimdi araba yukarıdan geldiği hızla beraber direkt portala girmesi lazım ki aynı hızla çıksın. Onu karşıya bağla. Olmadı. Bağla şimdi portalın altına onu.
Tamam, ben bir böyle bir süreceğim. Çünkü neden söyleyeyim?
Ama aşağıya gidiyor oğlum o. Karşıya bağlamazsan orada durmaz ki.
Test et. Yine sağlam değil sanki. Sür bakalım. Heh. Tam o rampaya düşüyor. Evet, tamam. Nereye düştüğünü öğrendik. Şimdi ikinci tarafın yolunu inşa etmeliyiz. Aslında evet, öyle bir rampa olsa biraz daha böyle dik tut onu babacığım. Hayır hayır. Bir böyle aşağıya eğimli gelsin.
Geldi.
Evet. Bir tane ileri git şimdi.
Diyor.
Evet. Aslında buradan zıplarsa, yani bu yolu sağlamlaştırabilirsek buradan karşıya atlar arabamız. Ama burayı sağlamlaştırmamız lazım. Evet. Tamam. Olmaz. Heh. Evet. Onları karşıya bağlaman lazım. O ilk üçgen olmadı.
O karşıya bağlı derken
Karşıda bir turuncu var ya babacığım.
ben bilemem.
Onları da bağla.
Ben buraya bir tane üçgen yapacağım.
Babacığım.
Olur mu?
Olmaz. Neyse, onun bir şey yok. Hayır, tutmaz öyle. Bak alt taraf desteksiz oldu. Nereye bağlaman gerektiğini anladın mı? Hayır. Olmaz.
Ben buraya da destek verelim ama.
Yine tutmaz o. Olmadı zaten o son koyduğun. Hayır, onları yol yaparsa ağırlık yapar. Alt tarafı da bağlaman lazım. Hayır. Ah.
Buraya mı?
Hayır.
Böyle
Ona hiç gerek yok oğlum. Ona hiç gerek yok.
Ne yapacağım?
Şurayı karşıya bağla.
Böyle mi?
Evet. Bir test et bakayım.
Oldu mu?
Nereden zayıf bu?
Alttan ben demiştim.
Alttan. Bak zayıf olan yeri gösteriyor. Bak.
Orası.
O zaman şurayı şuraya bağla.
Nereye?
Şurayı şuraya bağla. Burayı da buraya bağla. Öyle bağlanmış olmuyor ama. Test et. Olmaz olmaz. Onlara bağlantı noktalarını arttırdın mı babacığım? Dengesi iyice bozuluyor. Kaldır hepsini.
Şimdi ne yapacağız ilk önce? Böyle bir bakayım.
Ortadan da birbirine bağla onu.
Böyle mi?
Olmadı o, bağlayamadın o sonuncuyu. Onu oğlum onu silsene bebeğim.
Ben silemiyorum işte.
<laughs> Tamam şimdi silindi.
Oldu mu?
Test et bakayım nereden kopacak o. Olmadı bence.
Şu altta. Şuraya
Bir de böyle test et. Heh.
Tamam tamam. Bu, bu arada bunların bir sürü çözüm yolu var değil mi?
İlla ki.
Evet. Yani bu videoyu izliyorlarsa illa böyle yapmalarına gerek yok.
Aa.
Olmuyormuş zaten.
<laughs> Sadece o rampayı çok az ileri doğru uzatırsan, bir yol daha yaparsan olacak. O kadar. Tamam. Onu şimdi destekle birbirine bağla. Orayı alta da bağlaman lazım. Evet. Şimdi oldu. Tamam.
Test edelim de orada olmaz. Tamam, sürebiliriz.
Evet. Hoşça kal de Ömer.
Hoşçakalın ama dur.
Başarılı.
Şuraya okusana.
Bridge Constructor portalı beğendin mi? Oylayarak oyunumuzun yayılmasına destek ol. Sonra biz oylayacağız onu.
Oyna.
Ömer size hoşça kal diyor.
Hoşçakalın.